Bir sonraki hikaye Cuma günü sizlerle olacak. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Keyifli dinlemeler. Cızırtı sesi dikkatimi çekti. Mide asitinin eritici özelliği vardı ama bunun bu şekilde olması bana oldukça garip gelmişti. Yerimden doğrulup kustuğum yere doğru ağaçların arasından sızan zayıf ay ışığında ne olduğunu görmeye çalıştım. Mevsimin de getirmiş olduğu yoğun otlardan dolayı görmem pek mümkün olmadığından zorlanarak da olsa geriye dönüp geldiğim yoldan evime doğru adımladım. Canım aşırı derecede yanıyordu. Koşarken yoldan sapmamıştım ama o an nasıl olduysa fark etmeden epey uzaklaşmıştım. Eve varmam yarım saat kadar sürmüştü. Eve girip elimi yüzümü yıkayıp kurutmaya bile uğraşmadan kendimi yatağa bıraktım. Acım çok fazla olsa da harap düştüğümden kendimden geçmem zaman almamıştı. Sabah annemin seslenmesiyle uyandım. Yerimden doğrulup yıkanmaya gittiğimde suratımda gecenin bitkinliğinin olduğunu gördüm. Bizimkilere bunu belli etmemek için gülen bir surat takınıp sofraya kuruldum. Yediğim her lokma içerimi yaka yaka mideme ulaşıyordu. Hele çaydan aldığım yudum yok mu? Gece yaşadığım o anları yeniden hatırlamama neden olacak kadar yakmıştı içimi. Bizimkiler bu halimi fark ettiklerinde ne olduğunu sordular. Bense açık vermemek için genzime kaçtığını, ondan böyle olduğumu söyleyerek sofrada olan suyu yudumladım. Az da olsa içim ferahlamıştı. O gün akşam saatlerine kadar bahçede dolanmış, güneşin tenimi ısıtmasını sağlayarak ağrılarımdan kurtulmaya çalışmıştım. Gece olduğunda kendimi bayağı toparlamıştım. Yatağa girip gözlerimi yumdum, uyumam uzun sürmedi. Ta ki kulağıma dolan seslere kadar. Gözlerimi açtığımda sesin dışarıdan geldiğini anladım. Yerimden doğrulup cama doğru ilerlediğimde bir grup insanın evin altındaki yoldan ilerlediğini gördüm. Bu kalabalık oldukça garip insanların bir arada olduğu bir gruptu. Yolun kenarında yanan direğin ışığında yüzleri az çok görünen bu insanlara köyden tanıştığım birileri var mı diye bakındım ama yok. Hiçbiri daha evvel görmediğim insanlardı. Bu insan topluluğu öylesine uzundu ki sürekli sürekli değişiyor ama bir türlü sonları gelmiyordu. İnsanlar yayla zamanı göç ediyor olmalı diye düşünerek daha fazla umursamadan yatağıma geri döndüm.
Başımı yastığa koydum ama uyuyabilmek ne mümkün. Gece saat bir sularında uyanmış, bir saat kadar yatakta dönmüş durmuştum. Sürekli uyumaya odaklı hayaller kursam da bunu başaramıyordum. Saat iki buçuğa geldiğinde kulağıma vızıltı benzeri bir ses doldu. Başta sivrisinek diye düşündüm ama bütün camlarda tül vardı ve geldiğimizden beri sivrisineğe hiç denk gelmemiştim. Sesin kaynağına odaklanmaya çalıştığımda sesin sabit bir noktada olduğunu anladım. Daha da odaklandığımdaysa sesin odanın içerisinden değil, beynimin içerisinden bir uğultu gibi geldiğini anladım. Ellerimi kulaklarıma kapattığımda düşündüğüm şeyin doğru olduğunu anladım. Lakin bu ses giderek artıyor ve rahatsız edecek hale geliyordu. Gene tansiyonumda bir sıkıntı var diye düşünerek mutfağa gittim, bir bardak su doldurup içimin yanmasını aldırış etmeden içtim. Son yudumumu içip bardağı tezgaha bırakmamla gözüm mutfağın camına takıldı. Demin odamda gördüğüm kalabalık mutfağın camının baktığı o yoldan geriye doğru geldikleri gibi dönüyorlardı. Odama geçtim, perdeyi aralayıp gidenlere baktım. Yine aynı sırayla ilerliyorlardı ama bir farkla. Bu defa ortalarında üç at, üzerlerinde ise üç tane gelin vardı. Belirli bir aralıkla dizilmiş olan bu gelinlerin en sonuncusu geçtiğinde ise gerisinden davul zurna sesleri gelmeye başladı. Bu saatte ne düğünü diye düşünerek dışarıya çıkıp onları izleme kararı aldım. Son kişi de geçtikten sonra evden çıkıp sessiz adımlarla bahçe kapısına vardım. Nereye gittiklerini anlamak için bakındığımda köyün çok içerisine girmeden sağ tarafa doğru döndüklerini gördüm. Gittikleri yönde annem ve babamın ziyaretlere giderken anlattıkları hırçın akan bir dere vardı. Bu dere bu aylarda oldukça hırçın akar, üzerine kurulan köprü ne varsa yıkar geçermiş. O yönde ne işleri var diye düşünmeye başladığımda kafamın içerisinde daha evvelden duymadığım bir ses, vızıltı sesini bastırarak "Takip et, bak onlara ne yapıyorlar, ne kaybedersin ki? Sessiz sessiz izlediğinde sen olduğunu bile anlamazlar" dedi. Şeytan vesvesesi dediğimiz olay bu olmalıydı. Yaşın da verdiği merakla onları izlemeye başladım. Aramızda epey mesafe vardı. Sessiz hareketlerle ağaçların ardına gizlene gizlene takip ediyordum. Yaklaşık yarım saat bu şekilde takibe devam ettiğimde oldukça eski ve heybetli bir yapının önünde durduklarını gördüm. Atların yelelerinden tutarak götüren kişiler atları durdurup gelinleri atlardan indirerek kalabalığın orta yerine doğru aldılar.
Gelinlerin gelinlikleriyle yere oturmalarının hemen ardından heybetli dediğim yapının ışıkları birer birer yandı. Ardındansa çevresinde olan ne kadar meşale varsa hepsi yakıldı. En sonsa gelinler ile onların atlarını peşlerine çeken adamların arasında bulunan yerde büyük bir ateş yakıldı. Ateş öylesine yükseldi ki rahatlıkla iki adam boyuna denk sayılırdı. Ateşin bu ani yükselişiyle davul zurnalar yeniden çalmaya başladı. Tüm kalabalık bir araya toplanıp düğünlerde olduğu gibi oynamaya başladılar. Ben ne yaptıklarına kendimi kaptırmış seyrederken bir yandan derenin, diğer yandan davul zurna ve oynayan insanların sesi birbirine karışırken üçüncü bir yerden gelen çıtırtılarla irkildim. Olduğum yere iyice çökerek sesin nereden geldiğine bakmamla benim gibi o gün arabada gördüğüm kız da olanları izliyordu. Bütün odağımı ona verip burada ne işi var diye düşünürken o hareket ederek ilerlemeye başladı. Beni fark etmemişti ve tanımadığı bu insanların arasına karışmaya gidiyordu. İnsanlar onu fark ederse iyi olmazdı. Sessiz hareketlerle yerimden çıktığım gibi onu durdurmak için yerden aldığım taşı ona doğru attım. Amacım dikkatini çekip durdurmaktı. Attığım taş tam önüne düşmesine rağmen o bunu fark etmemiş gibi kalabalığa doğru ilerlemesine devam ediyordu. Biraz daha ilerlerse kalabalığın onu görmesi an meselesi olurdu. Artık başka şansım kalmamıştı. Hızlı adımlarla yanına varıp hipnotize olmuş gibi yürüyen kızın koluna yapıştım. Hani derler ya, her şey meraktan olur diye. İşte o anın hayata geçişini yaşıyordum. Kolundan yakalamamla kız gözlerini bana dikti ve senin burada ne işin var? Hemen burayı terk et. Seni görürlerse iyi olmaz dedi. Ama iş işten çoktan geçmişti. O gençler hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Düğünümüzde sizi görmek ne güzel. Geleceğinizi bilseydik sizlere de davetiye yollardık. Buyurun, geçin hele. Duyduğum bu ses ile kafamı sesin geldiği yöne çevirdim. Karşımda oldukça garip giyinişe sahip, görüntüsü de bu garipliği destekler tipte bir adam vardı. Hemen kafamı kıza çevirdim, ardındansa etrafımıza baktım. Uzun zamandır buradaydım ve herkes düğün yerindeydi. Bu birkaç saniyelik zamanda bunun olabilmesi mümkün değildi. Çevremiz oyun oynayan insanlarla sarılmıştı.
Bu birkaç saniyede bu mümkün olamazdı. Korkuyu her zerremde hissetmem çok geç olmamıştı. Kolundan kavradığım kızı gerime doğru alıp korumak istediğimi gösterircesine önüne geçtim. Kusura bakmayın amcacığım. Ben ve arkadaşım gelen sesleri merak edip peşinize takılmış bulunduk. Ama amacımız sizleri rahatsız etmek değildi, yemin ederim. Biz size daha fazla rahatsızlık vermeden özrümüzü dileyip evimize dönelim. Olur mu öyle şey çocuklar? Buraya kadar gelmişsiniz, ne rahatsızlığı. Gelin aramıza katılın. Birazdan ziyafet verilecek. Onlardan size ikramda bulunalım, sonra gidersiniz. Yok, teşekkür ederim. Biz gerçekten rahatsızlık vermeyelim. İtiraz istemiyorum. Sizler buraya kadar gelmişsiniz. Misafirperverliğimizden ödün veremeyiz. Bizimle düğüne katılmanız gerekiyor, aksi halde bozuşuruz ve beni çok üzersiniz. Nasıl bir işin içine düşmüştüm. Gece gece adamlar burada bize istediklerini yapabilirlerdi. Karşımda iki seçenek vardı. Ya kabul etmeyip gitmek için ısrar edecektik ya da onların bu ısrarlarına onları kızdırmamak için razı gelecektik. Kafamda yaptığım muhasebe oldukça zorluydu ve iki seçenekte de bizi tehlikeler bekliyor olabilirdi. Neticede izinsiz onları takip etmiş, buraya kadar gelmiştik ve fark edilmediğimizi sanmamıza rağmen birkaç saniye içerisinde etrafımızı sarmışlardı. Kaçmak bizim için çok daha tehlikeli olacağından mecburen diğer seçeneği kabul etmek zorunda kalacaktık. Adamın gözlerine baktığımda daha ağzımı açmadan doğru olan kararı verdin. Buna ne kadar sevindik bilemezsin. Aksini seçmiş olsaydın emin ol hepimizi çok üzecektin ve herkes bunu saygısızlık olarak algılayıp size öfkelenecekti. Hep beraber düğünün yapıldığı yere doğru yürüdük. Bizim gelişimizi görenler hemen düğün yerini en güzel gören yere birkaç minder atıp yer sofrası kurdular. Sofranın başına geçmemizle adam bizi oturmamız için buyur etti. Kendisi ileride olan daha yüksek şekilde kurulmuş bir masanın yanına geçti, geri kalanlarsa bizim sağımıza solumuza doğru oturdular. Bizim minderlere oturmamızla önümüze çok güzel işlemeleri olan kaplarda yemekler, bardaklarda içecekler getirildi. Biz yemek istemesek de yanımızda olanlar hele yiyesiniz. Çok beğeneceksiniz. Bu yemekleri ailemizin en iyi aşçısı yaptı. Bu civarda onun üzerine yemek yapanı bulamazsınız. Şanslısınız diyerek yemeğe mecbur kalacağımızın sinyallerini verdiler. İşlemeli olan kaşıklardan aldık ve birbirimize bakarak kaşıklarımızı taslara daldırdık.
Kaşıkları ağzımıza götürürken herkesin gözleri bizim üzerimize çevrilmişti. İlk kaşıkları ağzımıza sokmamızla bize bakan gözler bakışlarını düğünde oynayanlara çevirdiler. Yemekler beklediğimin aksine öylesine lezzetliydi ki anlatamam. Bir kaşık, bir kaşık daha derken korkumuz yerini rahata bırakmıştı. Yanımda adını dahi bilmediğim kızla birlikte yemekleri yiyorduk. Çorbalar, et yemekleri, şu, bu derken önümüze konan ne varsa yemiş, en sonunda da düğün şerbeti dedikleri oldukça tatlı ama içtikçe daha çok içmemize neden olan şerbeti kafamıza dikmiştik. Bol işlemeli bardakları yerine koymamızla oldukça güzel olan bir kız elinde testiyle gelip bardaklarımızı yeniden doldurdu. Her bardağı kafamıza dikmemizle o kız yeniden gelip aynı ikramı yapıyordu. Daha evvel birkaç kez bira içmiş, tadını pek sevmesem de verdiği hafif sarhoşluk hoşuma gitmişti. Bu şerbetten her içtiğim bardakta aynı sarhoşluğu hissediyordum. Lakin bunun verdiği sarhoşluk çok ama çok başkaydı. İçim içime sığmıyor, yerimde duramıyordum. Yanımdaki kıza baktığımda onda bende olan etkilerden eser yoktu ve odaklanmış düğünü izliyordu. Birkaç bardak daha içtikten sonra bize ikramda bulunan o güzel kız yanıma gelerek beni oyunlara dahil olmam için yerimden kaldırdı. Normalde ilk geldiğimde korkudan kalbim güm güm atan ben, şimdi bu kızın güzelliği ve yediğimiz içtiğimiz şeylerin verdiği mutlulukla bütün korku, endişemi atmış, onlardan biriymiş gibi hisseder olmuştum. Başta kızın teklifini reddetmeyi ve yanımdaki kızı yalnız bırakmamayı düşünsem de kız öylesine güzel bakıyordu ki yüzüme, benim zorumla mı geldi buraya? Gelmeseydi. Başına ne gelecekse de gelsin. Gelmeseydi bana ne diye zihnimde dönen düşünceyle kızın elimden tutmasıyla ondan destek alarak yerimden kalktım. Kız oyun oynayanların yanına götürdü ve önce kendi oynayarak ne yapmam gerektiğini gösterip bir defa da bana yaptırdıktan sonra elimden tuttuğu gibi oynayanların arasına soktu. Bir süre onlarla oyunu oynadım. Terden sırılsıklam hale geldiğimde dinlenmek için kızı da çekerek çıktım. Ben çok yorulmuştum ama uzun zamandır oynayan bu insanlarda en ufak bir yorulma belirtisi yoktu. Kız benimle beraber masama gelip şerbetten ikramına devam etti. Bir bardak, bir bardak, bir bardak daha derken bildiğimiz sarhoş olmuştum.
Başım dönmeye, beynim karıncalanmaya başladığında kız beni yeniden çekiştirerek oyunun içerisine soktu. Dizlerimde derman yokken, başım karıncalanırken, bunu yapmak zorken karşı koyamıyor, deliler gibi onlarla oynamaya devam ediyordum. Üstüm başım bildiğiniz su gibi olmuştu. Ateş sürekli odunlarla destekleniyor, herkes kendinden geçmişçesine eğleniyordu. Bu tempoya daha fazla dayanamadım. Kalbim ağzımda atarken aldığım nefes bana yetmiyor, gözlerim giderek kararıyor, insanları seçemiyordum. Bedenim benim kontrolümde değilmişçesine hareketlerini yapmaya devam ediyordu ve bu temponun sonucu daha fazla dayanamadan kendimden geçerek yere yığıldım. Kafam toprakla buluştuğunda herkes iğrenç bir tonlamayla güldü. Kulaklarımı tırmalar cinsten bir gülüştü bu. İnsanların görüntüleri değişirken gözlerim tamamen kapandı. Gözlerimi açtığımda annem başımda feryat edip ağlıyordu. Kurumuş dudaklarımla anne diyerek dikkatini kendime çekebildim. Bana su verip yavaşça doğrulttular. Ne oldu bana? Neredeyim? Bütün köylüler başıma toplandıklarında jandarmanın da köylülerin gerisinde olduğunu gördüm. Beni baygın olduğum yerden kaldırıp biraz ileride olan saman balyalarının üzerine taşıdılar. Burası dün gece geldiğim yerde ama her şey olduğundan çok farklıydı. Geceki büyük yapı bir harabe halindeydi. Bize kurulan sofranın olduğu yerde saman balyaları, hayvan kemikleri, eski tabak çanak vardı. Oğlum, senin burada ne işin var? Günlerdir seni arıyoruz. Nasıl yani? Biz ne zamandır buradayız? Bugün sekizinci gün oldu. Ne yani? Ben dört gündür burada baygın halde mi yatıyorum? Hayır. Sen geldiğimizin üçüncü gününün gecesinden beri kayıpsın. Aramadığımız, taramadığımız yer kalmadı seni. Evden nasıl oldu da bu kadar uzaklaşabildin oğlum? Burası sadece eve yarım saat anne. Hanımefendi, şimdilik genci daha fazla yormayalım. Bir sağlık taraması yapılsın, sonrasında ifadesi alınırken neyin ne olduğu anlaşılır. Jandarmalar beni sedye benzeri elde taşınan bir aletin üzerine koyarak uzun süren bir yolculuğun ardından önce arabaya, oradan da gene saatler süren bir yolculukla il merkezinde olan hastaneye götürdüler. Doktorların ilk kontrolleri sonrasında midem yıkandı ve bir süre baygın yatırdılar. Hastaneye girişimin üçüncü gününde jandarmalar ve ailem ayılmamla odama geldiler. O zamana kadar aklıma gelmemiş ama o gece annemin akrabası olan kız yanımdaydı. O nerede şimdi diye sordum. Herkesin gözü şaşkın bir ifadeyle bana döndüğünde olayları en başından itibaren anlattım.
Benim anlatmam bittiğinde komutan anneme dönerek akrabanın kim olduğunu sordu. Benim gördüğüm aile gerçekten oradaymış. Beni aramaya da katılmışlar ama geldiklerinde kızları yanlarında yokmuş. Daha doğrusu benim tarif ettiğim eşkalde olan kızları seneler evvel anlamadıkları bir şekilde ölmüş. Bütün taramalara rağmen ölüm nedeni anlaşılamamış. Aile komutanın emriyle hastaneye getirildi. Onlarla konuşturulduğumda onlar da annemin söylediklerini birebir anlattılar. En son üzerinde olan kıyafetlere kadar tarif ettiğimde üzerinde olanların aynı kıyafetler olduğunu söyleyip resmini gösterdiler. Kusmak için evden çıktıktan sonra geri evime dönüyorum diye düşünürken buraya gelmişim. Hastaneden taburcu edildikten sonra annemler beni ilmi derin dedikleri bir hocanın yanına götürdüler. Hocanın evi de en az kendisi kadar garipti. Hoca bir leğene su döktükten sonra yaşı oldukça ufak bir çocuğu leğene sokup elimi keserek leğene kanımı akıttı. O gün seneler evvel olan sırlar ortaya çıktı. Benim gördüğüm o kız aileyi çekemeyen birinin yaptırdığı büyü yüzünden ölmüş. Büyü bütün aileye yapılmış ama büyünün yapıldığı o dönemde aile bir cenaze için kızın okulu olmasından dolayı ve akşama döneceklerinden dolayı evde bırakmışlar. Daha evvel de bolca evde tek başına kaldığından dolayı bunda bir sakınca görmemişler. Kızın evde olduğu gece cinlerin saldırısı olunca kız ölmüş. Benim evde duyduğum seslerse beni oraya çeken cinlerin oyunuymuş. Kız beni nasıl uyardı, neden gitmemi istedi bilmiyorum ama o gece düğünü yapan kabile o kızı öldüren kabileyle aynıymış. Gerçi sonrasında neden olduğunu anlamam ve bu duruma üzülmem uzun sürmemişti. Hoca benim korunmam için gerekenleri yapıp ömür boyu takmam için bir muska hazırladı. Benimle olan işlemleri tamamladıktan sonra benim çıkmamı söyledi. Ben dediğini yaparak çıkıp kapı önünde beklemeye koyuldum. O sırada hoca o kabileden olan benim gördüğüm kızın kılığında olan dişicinin bana ilgi duyduğunu, o zaman o kız öldürülürken de kıza dostça bağlandığı için izin vermek istemediğini, kabilesinin onu dışlayıp kovduğunu ama o gece benim onları takibimle bana ikramda bulunan cinin vesvesesini işitince gelip ne olduğunu anlamak istediğini, kabilesinin o gece beni kontrol altına alıp çatlatana kadar oynatmak istediğini anlayınca buna mani olmak için kendini feda ettiğini, bana musallat olanların da bu sayede beni bıraktıklarını anlattı. Her şeyi işitmiş, korkuyu her zerreme kadar hissetmiştim.
Cin kovulunca ailenin yanında kalarak onlara zarar gelmemesi için çabalayıp durmuş. Kabilesinin o civarda yaşamasından dolayı da aileyle beraber oraya gelmiş. Beni gördüğünde istemsiz olarak kendini göstermiş ama sonra bana da aynı şeyler olmasından korkup kendini gizlemiş. Ta ki o geceye kadar. Hoca o bölgede yeniden aynı şeylerin olmaması için gerekeni yapacağını söyleyerek bizi gönderdi. Annemler kızın ailesine durumu anlattılar. Aile gerçekle yüzleşince bu işin arkasında olan kişiyi bulup büyüyü bozdurdular. Büyüyü yapan kişi cinlerin onu çarpması sonucunda ömrünün geri kalanını yatalak olarak geçirecekmiş. O sene yazlığa gitmeden eve döndük. Ailem birkaç hocayla daha görüşerek farklı önlemler aldılar. Yaşananları ben, annem, babam ve o aile biliyor. Başka kimseye anlatmadık. Aradan çok uzun seneler geçti. Bir daha ne biz ne de diğer aile köye dahi adım atmadık. Bir süre bu durumu kafama takıp korkuyla yaşasam da zaman ilerledikçe bende olan etkisi azaldı. Artık hiç ama hiç umurumda değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.